Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baloncuk şişireceğiz. Baba yardımıyla. Baba! Oradan baloncuk şeyini verir misin? Ya baba orada. Ha neyse hadi git git. Hadi gel gel. Birlikte hava almıştık. Ne kadar da güzel baloncuk. Baloncuk uçurabilirsek 100 alt bir sürü baloncuk çocuk yaparsak 6 milyon like aşağı 6 milyon diyorum. 100 bin abone bekliyorum. Oh. Bunu buraya bırakıyoruz. 5 dakika 5 saniye kameraya bırakıyoruz. 5 4 3 2 1 0. Hadi üflüyoruz Papi. Papi sen de yardımcı olsana. Ana, üfleyemedik. Hadi götürelim. Papi neredesin? Neredesin? Papi? Bak baloncuk düşecek. Buradayım. Bahçemizin köpek de var. Göstereyim, köpek de var orada. Papi inşallah düşmez. Bakın köpek de var. Neyse biz Papi ile manzara seyredeceğiz. Baloncuk önemli değil. 100 bin like bekliyordum ama 100 bin like sizden daha önemli. Ha, ne kadar güzel. Aa, orada rüzgar gülü mü var? Durun bir dakika. Aa evet, rüzgar gülü var. Kamera sallanıyor, gösteremiyorum. Ay ben şurada oturmak isterdim. Bakın şu yukarıdaki evde. Camında izliyordur. Ho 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 ho, çok güzel görünüyor ya. Sanki aşağı iniyormuş gibi. Niye böyle ki? Hadi aşağı bakalım. İnşallah telefon aşağı düşmez. Bahçemiz böyle. Bu eskiden annem küçükken fidanmış neymiş. Burada da şey vardı. Park vardı, göstereyim size. Ay ağaç şeylerini gösteriyorum. Bakın burada ağaç var. Ben o ağacı çok seviyorum. Bu bahçede hep top kaçardı, biz alırdık evin bahçesine. Şu tarafı çok iyi biliyorum. Sanki burada bir tane bir kişi, bir sürü bir tane bebek vardı orada, el sallıyordu bana. Camdan böyle bakıyorduk. Bak cami de var.
Cami de var. Bugün size etrafı göstereceğim. <laughs> Oradaki büyük eve bakar mısınız? Bakın şuradaki çatılı ev. Çok güzel. Bak şurası eskiden Buse diye birinin eviymiş. Ha, tarafıymış. Bir de bir şeyde video çekecektik bir yerde. Köpeğimiz de orada. Her gün görüyorum onu. Köpeş. Köpeş. Bir bağırayım. Bakalım şey yapacak mı? Ah! Kalkmıyor. Derin uyuyor. Böyle. Ben böyle görüyorum. İsmi de Roxy. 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 Roxy diye bağırsam acaba kalkar mı? Ha, tamam, utangaçlığımı yenebilirim. Roxy. Ah baktı baktı baktı. Merhaba Roxy diyeceğim. Köpeğe baksanıza. <laughs> Bakın. Ne oluyor diyordur belki şu anda. <laughs> Bana bakıyor. Bana bakıyor. Bana bakıyor ya. Çok şirin. Komşumuzun köpeği. Parkta da her gün geziyoruz. Ben ondan korkuyorum birazcık. Çünkü acayip şey ısıracak diye korkuyorum. Benim de köpek korkum var. Pupi ne yapıyorsun? Kar yuvası yediğimizde güvercinleri kovmak için. Çünkü güvercinler saksılarımızı yiyor yazın da. Evet, köpeğe bakar mısınız? Derin derin uyuyor. Ben böyle görüyorum. Size böyle gösteriyorum. Şu an kameradan ben de nasıl gösteriyorum. Roxy! Bana bakmasın, bana bakmasın, bana bakmasın. Hadi gel, gel, saklan, saklan. Niye saklanıyoruz ki? <laughs> Kandırmak için ona da kışkırtma yapalım. Peki. Hadi kalksana. Roxy nerede? Roxy nerede? Roxy nerede? Kıpırdıyor. Roxy! <laughs> Ne kadar da şey ya. Ne kadar da tatlı bir köpek ya. Niye böyle oluyor? Niye utanıyorsun? Utanmıyorum. <laughs> Arkadaş video için yapıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarıma da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Falan filan.
Hadi gel biraz salıncakta sallanalım Papicim. Papicim. Aa Papi. Papi ne yapıyorsun? Sallanıyorum işte. Papi hayal gücün çok geniş. <laughs> Aa, iyi misin? İyi misin? Arkadaşlar videolarımı da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hadi hızlı söyle. Gel buraya Papi. Seni şakacı. Köpek. Köpeğe bak. Köpek demişken. Gel buraya sen. Papi dur çek.